Ve asgari ücret maratonu başlığına geçeceğiz. Faruk abi, ilk toplantı tarihi bugün yarın belli olur diyordunuz.
Doğru, açıklandı on iki Aralık'ta. Yani önümüzdeki cuma oluyor.
Hı hı.
Baktım ben ona. Ee, dolayısıyla maratonda başlamış olacak. Hani e, genelde böyle ilk hafta başlıyordu ama bu hafta, bu sene Türk İş'in bir talebi oldu. Hani e, komisyonun yapısıyla ilgili işte komisyonda beş artı beş artı beş şeklinde üç kesim oluyordu: işçi, işveren ve hükümet şeklinde. Ama hükümetin o beş kişinin bir kişi olması yönünde bir talebi oldu. İşte beş artı beş artı bir şeklinde. Onun müzakeresi de devam ediyor. Hı hı. E, dolayısıyla bir haftalık bir e, sarkma oldu ama bu çok önemli değil. Zaten Aralık ayı içinde bitirilmesi gereken bir toplantı süreci bu. on ikisinde toplanıyorlar Cuma günü. İlk toplantıda tabii rakam vesaire şunlar bunlar konuşulmuyor. Bir merhaba toplantısı oluyor ama o toplantı aralarında zaten görüşmeler, o trafik devam ediyor. Yani işte üç toplantıda karar veriliyor gibi bir şey düşünmemek lazım. Bu e, bir ayda karar veriliyor gibi düşünmek lazım. Yani Cuma günü toplanıyorlar, hafta sonu belki görüşme trafiği devam edecek işte işçi kesimiyle, işveren kesimiyle, hükümet tarafıyla. Dolayısıyla öyle gözüküyor ki on ikisinde toplantıdan sonraki hafta bir toplantı daha yapılacak. E, Türk İş'in ev sahipliğinde. Daha sonra TİSK'in ev sahipliğinde bir toplantı daha yapılıp üç toplantıda karar verilecek. Ben genelde şunu görüyorum. Üçüncü toplantıda artık masada rakamlar konuşulmaya başlıyor. Yani ne kadar arttıralım, e, talepler nedir? E, dördüncü toplantı yapılırsa da işte toplanıyorlar ve e, açıklama yapılıyor. E, öyle gözüküyor ki yine masada en önemli unsur enflasyon olacak. Dün biraz enflasyonu konuştuk. E, Aralık enflasyonuyla birlikte yüzde otuz otuz bir civarında bir yıllık enflasyonun gelmesini de e, az çok netleşmiş gibi görünüyor. Yani sıfır virgül seksen yedilik bir beklentilerin altında bir Kasım enflasyonu geldi. Aralık enflasyonunda yine bu civarda geleceği yönünde beklentiler var. E, dolayısıyla yüzde otuz otuz bir civarında, hani otuz ikiyi belki bulabilecek bir yıl sonu enflasyonu. Dolayısıyla bu enflasyon verisi, önümüzdeki yıl e, beklenti, onların hepsi masanın üstünde olacak ve tartışılacak tabii. İki yönlü e, bir ücret, asgari ücret. Hı hı. Çünkü e, işçiler kadar işvereni de ilgilendiren bir e, tarafı var. Çünkü işveren veriyor netice itibariyle asgari ücreti. Biz hep işçinin alacağı o net ücreti konuşuyoruz. Şu anda yirmi iki bin lira işte bu kaç lira oluru konuşuyoruz ama asgari ücretin bir de işveren tarafından maliyeti var. Hem işte prim maliyeti var, hem işte bir işçinin maliyetini düşünürsen yemeği, yolu vesaire diğer yan ödemeleriyle yine e, ciddi bir maliyet unsuru e, haline geliyor. Burada hükümetin teşvikleri var. E, biliyorsun her asgari ücretli başına hükümetin verdiği bir e, para var. Bu her yıl bu da arttırılıyor. Muhtemelen bu da masada olacak. Yani işverene destek şeklinde. Hı hı.
Ee, yine işte geçtiğimiz günlerde konuştuk, Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediği büyük şehirlerden Anadolu'ya taşınacak e, olan e, firmalar, fabrikalar için on dört yıl boyunca sosyal güvenlik priminin devlet tarafından, hükümet tarafından karşılanacak olması gibi teşvikler var. İlave istihdama teşvik var ve vergi alınmıyor biliyorsun asgari ücretten. Dolayısıyla bütün bunlar da işverene destek olarak görünüyor. Ee, o yüzden de hani burada pazarlık masasında bu teşvikler de konuşulacak gibi. Bugün ben bir yazı yazdım Sabah gazetesinde. Asgari ücret aslında yüze yakın ödemeyi ve borçlanmayı da belirleyen bir e, unsur. O yüzden önemli. Yoksa hani sadece salt bir maaş olarak konuşul, konuşulmuyor asgari ücret. O yüzden de bütün Türkiye'nin konuştuğu, bütün Türkiye'yi ilgilendiren bir gösterge rakamı olarak e, ortaya çıkıyor ve bunun üzerinden bütün hesaplamalar yapılıyor. Mesela Ocak ayından itibaren artık işsizlik maaşı yeni asgari ücrete göre belirlenecek. Ocak ayından itibaren doğum, askerlik, yurt dışı borçlanma gibi ödemeler yine asgari ücret üzerinden belirlenecek. İşte Ocak ayından itibaren ev kadınlarının ödediği isteğe bağlı sigorta primleri yine asgari ücret üzerinden belirlenecek. Ee, ne bileyim stajyerlerin aldığı maaşlar, bireysel emeklilik sisteminin e, ödemeleri, e, altmış beş yaş aylığı evde bakım parası gibi ödemelerin gelir kriterinin belirlenmesi. Bütün bunlar asgari ücretle belirlendiği için toplumun her kesimini ilgilendiren bir gösterge rakamı olarak ortaya çıkıyor asgari ücret. O yönüyle de baktığınız zaman asgari ücret bir geçim ücreti olarak değil, bütün bu ödemeleri belirleyen en az ücret olarak e, belirlenen bir gösterge rakamı. Dolayısıyla adı üstünde asgari ücret, en düşük ücret, bunun üzerinde ücret verilmesi gerekiyor. Tabii bu vergi konusunu bir kere daha tekrarlayayım. Çok önemli çünkü asgari ücretten vergi alınmıyor uzun zamandır. E, bu bir devrim niteliğinde karardı. Sadece asgari ücretten değil, bütün çalışanların asgari ücret kadar kısmından da maaşlarındaki vergi alınmıyor. E, dolayısıyla bu da çalışana bir e, destek olarak uygulanıyor. Asgari ücret sadece asgari ücretli çalışanın değil, bütün çalışanların maaşını arttırıcı bir unsur oluyor. Yani asgari ücrete gelecek zam diğer çalışanların maaşını da arttırıyor. O yüzden Ocak ayı tüm çalışanlar için e, gelirlerinin artacağı bir ay olacak. Tabii emekli ve memuru dün de konuştuk, onların da gelirleri artacak. E, bekleyip görelim, bu on ikisindeki toplantıda yapılacak açıklamalar önemli.
Peki. Ee, süreci takip edeceğiz.
Yani arkadaşlarımız bazı rakamlar veriyor ama onlar tabii hep tahmini rakamlar. Biz Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun kararlarına odaklanalım.